Değerli takipçilerimiz, Nallıhan Pazarındayız. Bugün pazartesi. E, malum e, ilçemizde yetiştirilen e, değişik ürünleri sizlere her hafta tanıtıyoruz Nallıhan Pazarı'nda. E, şu anda da bir e, ilçemizin bazı köylerinde yetiştirilen hünnap meyvesini e, sizlere tanıtacağız. Şu anda ilçemize bağlı Nallıdere mahallesinde yetişen hünnap var burada. Yetiştiriciler de burada. E, hünnap hangi köyümüzde yetiştiriliyor? Öncelikle sizden duyalım.
Bazı köylerde yetişiyor.
Nallıdere'nin bu hünnapı. Değerli izleyenler, e, hünnap e, meyve e, biraz elmayı andırıyor tadı ve e, ben şey, şekli değerli izleyenler. E, Nallıdere mahallemizde farklı köylerde de yetişiyor mu sadece sizde mi?
Yetişiyor.
Farklı köyde yetişiyor. E, merhaba, siz de e, yetiştiriyorsunuz Nallıdere'de.
Hünnapın fidesi bildiğimiz karaçalı dediğimiz,
Evet. Evet. Karaçalı.
ha, bak karaçalı dediğimiz ağacı bekleyen böyle dikenli, dikenli olan bir ağaç.
Biraz yakın gelirseniz. Evet. Dikenli bir ağaçta yetişiyor değerli izleyenler.
Ha, yani elma ağacı gibi değil de bilen karaçalıyı bilen kişi yani aynen karaçalıyı andıran bir ağaç.
Evet. Evet. Peki e, şunu soracağım.
Ama
E, hangi hastalıklara, rahatsızlıklara iyi geliyor biliyor musunuz? Hünnap. Bağışıklık,
bağışıklık, şeker, şekeri, prostat şeyini, prostat filan, yani bizim bildiğimiz bazı şeyler var daha yani çok yani faydası olan bir organik bir meyve.
şeker hastalığı, prostat rahatsızlığı değerli izleyenler. Mide hastalıklarına iyi geldiği de söyleniyor değerli izleyenler.
Ha, organik bir meyve yani bu.
E, tadını ben ilk defa baktım. E, az önce tesadüf ettim. E, tadına baktım. Elma tadında gerçekten lezzetli bir meyvemiz.
Ha, çok gevrek bir meyve yani.
Evet, evet.
Çok organik bir meyve yani bu.
Elma tadında biraz. Ama gerçekten aroması çok güzel. Tavsiye ediyorum. Nallıhan pazarında, e, köylü pazarımızda bulabilirsiniz bunu değerli izleyenler.
Çok güzel bir meyve yani.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Evet. Evet, bu e, hünnabın e, fiyatı ne kadar pazarda?
yirmi T L.
Evet değerli izleyenler, yirmi T L'den alabilirsiniz.
Kışı da serip kurutup da da yenilebiliyor.
E, kurusu da yenilebiliyor değerli izleyenler bunun. E, genelde bu e, mevsimde mi hasadı oluyor?
Bu mevsimde.
Evet, Eylül, Ekim aylarında hasadı oluyor değerli izleyenler. E, tatmanızı öneriyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, Nallıhan pazarındayız. E, kendini domates zanneden biber. Evet, değişik bir biber. E, Nallıhan pazarımızda satılıyor. E, bunun ne yapılıyor teyze? Bir anlatır mısınız?
Turşusu yapılıyor.
Turşusu.
Taze olarak da tüketiliyor. Dolması da yapılıyor. Evet, değerli izleyenler, e, pek sık görmüyoruz ama e, pazarımızın birkaç yerinde mevcut. E, ben domates zannettim açıkçası. E, yakına geldiğimde e, bibermiş, amca biber dedi. Ben de bir yakıştırma yaptım. Kendini domates zanneden biber. Kilosu beş lira değerli izleyenler. Amca bunun adı ne?
Kamber biber.
Kamber. Şöyle elinize tutar mısınız bunu? Bu nerede yetiştiriyorsunuz bunu?
Bozyaka.
Bozyaka'nın kamber biberi.
Biberi.
Kendini domates zanneden biber.
Evet.
Öyle mi oluyor? Amcam kilosu ne kadar?
beş lira.
Değerli izleyenler beş liradan e, satılmaktadır. E, Nallıhan Aile Destek Merkezi önünde, taksi durağının karşısında e, Bünyamin amcayı bulabilirsiniz değerli izleyenler. Teşekkür ediyoruz size.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.